Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüz görevlilerince uyuşturucuyla mücadele kapsamında yapmış olduğumuz çalışmalar kapsamında
Açalım. Ampul vaziyetinde şey var ama. Zulalanmış vaziyette. Renk ve görünüm itibariyle metamfetamin maddesi.
Açalım.
Evet, renk ve görünüm itibariyle zulalanmış halde ampullerin içerisinde metamfetamin maddesi. Filtre kısmı çekildiğinde burada da poşet içerisinde bir maddenin olduğu, çıkarttığımızda yine içerisinde paketleme poşetleriyle birlikte renk ve görünüm itibariyle metamfetamin maddesi ele geçirilmiştir.
Tezgah üstü dolapların üzerinde kutu içerisinde
Bir adet hassas terazi.
uyuşturucu madde tartımında kullanıldığı değerlendirilen bir adet hassas terazi.
Araç içerisinde yapmış olduğumuz aramada renk, koku, görünüm itibariyle ABD Butunika maddesi ele geçirilmiştir.
Bez torba içerisinde çokça sayıda ekstazi hap maddesi ele geçirilmiştir.